50 yıldır oturuyorum. Güzel yol değildi. Taşlıydı, kayaydı. Yani şimdi güzel olmuş. Allah razı olsun diyeyim.
Yani bisiklet süremiyorduk. Tekerlerimiz hep patlıyordu. Yani bu yollar çok iyi oldu. Hatta daha dün yaptırdım bisiklet tekerim patlaktı diye. Yani Besim Dutlulu'ya teşekkür ediyoruz.
Hocam Besim Başkan'a buradan çok teşekkür ediyoruz. İyi ki o başkan olmuş.
7 senedir buradayım. 7 senedir burada yol çalışması olmadı. Hiç yapılmadı. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bizi tozdan, topraktan, sudan kurtardığı için.
Vallahi ben 10 senedir buradayım. Önce burada değildim. 10 senede beri böyle. Toz toprakta duramıyoruz. Balkonlar var ya. Şu an Allah razı olsun.
Daha önce taşlıydı, tozluydu. Kapıyı açamıyorduk, pencereyi açamıyorduk. Toz gelirdi içeri. Yapan kazanır, yapmayan kaybeder devamlı. İyilik her zaman için iyidir.